Günaydın. Tabii ki de influencerlar böyle uyanmıyor. Sadece taklit etmek istedim. Şimdi sizinle bugün bir şey konuşacağım. Bu aslında bir serüven olacak. Bir aylık bir süreç. Artık sağlıklı beslenmek istiyorum ve sağlıklı olmak istiyorum. Çünkü bir süredir çok kötü besleniyorum. Spor yapmıyorum ve işte kendimi genel olarak zaten sağlıksız hissediyorum. Ayrıca bağışıklığım da çok düşük. Bunu zaten biliyorsunuz. Şimdi bir ay boyunca her sabah kalkıp bunu içeceğim. Reklam olmaması için şöyle mi kapatmalıyım aynen? Reklam olmasın diye şöyle kapattım. Herhangi bir sirke de olabilir ama ben bunu içeceğim. Çünkü indirimdeydi, aldım. Ekonomi deyince de ben. Bu alıç sirkesi e, ChatGPT'ye sorduğumda gerçekten bağışıklık sistemine çok faydalı bulunduğundan falan bahsetti. Benim de zaten bu ilgimi çekti. Özellikle ben bunu çok elimde tutayım yoksa düşüreceğim. Arkada o bizi beklesin. Biraz sonra hazırlayacağım. Ben bunu bir ay boyunca her sabah yapacağım ve size bunu göstereceğim. Bakalım bir ayın sonucunda neler değişecek. Şu an güncel kilomu biliyorum, bir yere yazdım ve düşersem eğer, yani kilo verirsem ya da işte herhangi bir şey olursa olumlu anlamda ya da olumsuz anlamda bununla da paylaşırım sizinle. Benim mide asidim çok fazla, aşırı fazla. O yüzden belki benim mideme e, rahatsız edebilir. Ama yine de ben bunu göze alarak suyla seyrelterek içeceğim bunu. Yani tabii ki de yani başka nasıl içebilirim ki sirkeyi? Dişlerime zarar vermesin diye de pipet kullanacağım. Çünkü e, asidik bir şey içiyorum ve diş minem zarar görebilir. Çünkü sirke gerçekten güçlü bir asit. E, her sabah aç karnına tüketeceğim. Bakalım ben de bir ayın sonunda ne gibi değişiklikler olacak? Hep beraber görmüş oluruz. Şimdi hazırlamaya geçelim. Şimdi şöyle bir bardağımız var. Bu benim her sabah içtiğim suyun bardağı. Bu da pipetimiz. İki sabahtır falan içiyorum. Ee, şu an iyi gidiyor. Gayet güzel her şey. Bakalım daha sonra neler olacak. Bir kaşık dolusu koyuyorum. Yani siz belki başlarda tadına alışmak için yarım, yani bir yemek kaşığı değil de belki tatlı kaşığı falan kullanabilirsiniz. Hani tadı çünkü gerçekten kötü. Yalan söylemeyeceğim. Tadı güzel hmm, falan filan yapmayacağım. Kötü, bayağı kötü. O yüzden pipetle içmek artı oluyor. Yani normal içemem herhalde. Şimdi sirkemizi açalım. Ay, bu kadar yeteneksiz başka bir insan. Elinden de hiçbir şey gelmiyor maşallah. Şöyle bir kaşık dolusu koydum.
Kokusu bile çok rahatsız edici. Bakın şimdilik burada. Bu arada bunun tarihi <laughs> geçmişti. Satın alırken. Yani bütün sirkelerin tarihi geçmiş ama aklıma şöyle bir şey geldi sonra. Sirke zaten bozuk bir şey değil mi? Bunun nasıl tarihi geçebilir? En fazla üstünde sirke anası olur. Ki bu benim istediğim bir şey. Yani eğer sirke anam olursa ben daha fazla sirke yapabilirim. Ekonomi Bakanı izle ve ders al. Üzerine birazcık su koyacağım. Okey. Karıştırdım. Zaten tadı çok kötü. Okey, içiyorum. Bu kadardı. Okey, okey. Drama yapmaya gerek yok. Bence gayet iyi. Tadı adı çok kötü. Evet, yani berbat. Çünkü sirke bu hani. Ne kadar iyi olabilir? Niye bu sirkeyi e, aldın derseniz engel olamadım kendime. <laughs> Tüketim tarihi, üretim tarihiymiş lan o. Siktir. Tüketim tarihi nerede o zaman? Aa, son tüketim tarihi yokmuş zaten. Ben üretim tarihini görmüşüm. Bir de kendi kendime gülüyorum. Reklam reklam yok. Kendi kendime aldım vallahi. Bakalım, asıl benim gözlemleyeceğim şeyler şunlar. Bir ay boyunca sağlıklı besleneceğim için hem de ufak ufak spora, yani ufak dediğim yürüyüşlere, işte hafif yogaya, hafif pilatese falan başlayacağım için e, bu olumlu bir gelişme olacak hayatımda. Bakalım artı olarak sirkenin hani benim e, vücut yağ oranımda ne gibi değişiklikler olacak? Asıl hedefim çünkü yağ oranımı düşürmek, kas oranımı arttırmak. Bakalım bu sağlıklı beslenme serüveninde nasıl ilerleyeceğim? Hani iyi anlamda etkileyecek mi beni, yoksa hiçbir fark olmayacak mı? Umarım bir fark olur. Çünkü bu iğrenç şeyi içmek gerçekten zor ve her sabah yapacağım ben bunu. E, rutine başka şeyler dahil etmeyeceğim. Bakalım cilt sağlığım düzelecek mi? Bakalım e, benim ödem durumum nasıl olacak? Şu an yeni uyandığım için elim yüzüm şiş gördüğünüz gibi. Bakalım e, Bunu görmemiş sayıyorsunuz hemen. Bakalım e, ne gibi değişiklikler olacak. Hep birlikte gözlemleyelim ve bir ayın sonunda sizinle nasıl şeyler olduğunu tartışalım. Bakalım ne değişti, ne değişmedi. Hayatıma e, sirke devam edecek mi? Bir ayın sonunda karar vereceğim. Hani artık bu tamam, her sabah içtiğim bir şey olarak mı kalacak? Şöyle bir challenge da koyuyorum kendime. Her sabah... Bana ne ya, girerse girsin. Videodan önemli değil. Şöyle bir challenge koyuyorum. Her sabah e, Instagram'da bunu paylaşacağım. Bir ay sonra görüşmek üzere. O zaman hoşça kalın.